Hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Hemen mahallemizin başında açılan V I P Gross Market var arkadaşlar. Bu ikinci gelişim. Ee, bana tarif etmişlerdi ama ben E beşin karşısında zannettiğim için e, hiç bu tarafa gelmedim. Kasabımız e, Umut Et Pazarı Ayşe. Burada abla hemen dedi kenardan git dedi. Burada mahallenin başında, karşıda değil deyince geldim. Çok hoşuma gitti. Şimdi e, geldim buraya gene sizinle. Şöyle bir dolaşacağım. E, ufak tefek ihtiyaçlarım var. Onları alırken kısa da bir video çekeceğim inşallah. Çok büyük arkadaşlar burası. Burada da şarkı çalıyor ama şöyle çok büyük, yüksek gördüm. Çok şaşırdım. İşte reyon. Şöyle ne ararsanız var burada arkadaşlar. İlkin geldiğimde korktum. Hatta şu köşede <laughs> e, tartı yapan e, arkadaşı görmedim. Birden önünde dikilmişim. Ay yaptım, birden korktum çünkü. Nerede ne var bilmiyordum. İlk defa giriyordum. Çocuk da <laughs> güldü. Aa, dedim kusura bakmayın ilk defa geliyorum. Korktum dedim birden. Evet. Burada böyle. Şöyle bir çekim yapayım sizinle. Ondan sonra burada da temizlik deterjanları var. Çok yüksek. Gerçekten. Burada da kedi mamaları falan var arkadaşlar. Kuşumu aldım buradan. Şu asılan yemlerden. Ee, çok ishal gibiydi. Çok cıvık yapıyordu arkadaşlar. Kafesin içi sanki dersin suluğu dökmüş gibiydi. O düzeldi. Bilmiyorum artık ondan mı oldu. Çok böyle e, uzak gibi geliyordu ama şimdi bugün de niyetim yoktu gelmeye. Şöyle bir A yüz bire gidecektim. Derken dur bir de gideyim dedim. Bir bu kadar daha yürümem herhalde dedim. Gerçekten de öyle. Bir yürüdüğüm kadar daha yürümedim. Fiyatlar tabii değişiyor arkadaşlar. Ama mesela A yüz birde sanırım yüz altmış küsür bu yağlar. Burada yüz kırk dokuz beş T L'si. İşte bazılarına göre değişiyor. Mina mesela yüz on dokuz doksan beş. Çotanak mıdır nedir? Ayçiçek yağı yüz yirmi altı doksan beş. Öyle işte. Yudum yüz kırk dokuz doksan beş. Genelde yudum alıyordum. Ee, kırlangıç yüz elli dokuz doksan beş.
Her şey burada da kahvaltı reyonu var. Burada da kahvaltılıklar var. Güzele benziyorlar. Hiç almadım ama bir dahakine buradan almayı düşünüyorum. Çarşıdan onu al bunu al arkadaşlar. Ee, bana ağır yük oluyor. Biliyorsunuz çok yoruluyorum. on altı elli kuruş meyve suları. Çok değişiyor gerçekten. Bayağı büyük bir yer arkadaşlar. Hoşuma gitti. Memnun kalırsam kahvaltılığımı bilmem neyimi buradan alırım diyorum. Sütler yazmıyor fiyatı. Diş macunları falan. Kremalı domates çorbası. Bunlar büyük paket herhalde. Oo. Ezogelin çorbası. Ezogelin yüz yetmiş dört doksan beş. Kremalı domates çorbası iki yüz on dört doksan beş. Böyle büyük paketini de ilk defa görüyorum. Bu da neyse. Değişik bir çorba diyor. Rent bilmem ne çorbası. Pudingler. Ana. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Mısır nişastası, pirinç unu. Kentin. Kakaolu bak puding. Yani bunlar e, içinde ayrı ayrı paketler yok. Şey yani böyle büyük çene. Sosu, tavuk sosu, selav tavuk sosu baharatıymış bu arkadaşlar. yüz yirmi dokuz T L. İlk defa gördüm, ilginç. Ben bir manav reyonundan manav reyonundan alayım. Ee, güzel. Manav reyonu da. Baksanıza arkadaşlar. Çok yüksek. Oo. İlk geldiğimde korktum yani. <laughs> Böyle tavanı yüksek hiç görmemiştim. Bu ne? Kalitede öncü, hizmete öncü, bulgur, çuvalla, pilavlık. Bayağı toptancı gibi burası. <laughs> Ha, gerçekten kalabalık aileler için ideal bir yer. Evet. beş lira. Böyle bardaklar. Güzel. Çarşıda yani on on beş lira falan. Gerçekten çok pahalı. Dışarıdan araba aldım arkadaşlar. Arabalar da çok ilginç ya. Şuraya baksanıza. Apartman gibi. Bir de ağır. Yani güzel ama çok da ağır.
Evet arkadaşlar. Tavuk suyu tableti arayana kadar bir hal oldum. O da çok fazla vardı. Ne yapalım, aldım artık. Evet. Şimdi kasaya gidelim. Burada karışık salça da varmış. yedi yüz gramı altmış beş doksan beş. Herhalde Toptancı'da mı? Ko- Kostaş'ta vardı. Kostaş'taki de e, altmış beş küsur mü? Yarım kiloluktu herhalde. Onu bir bakıp ona göre almak lazım. Evet arkadaşlar. Umarım beğenerek ve severek izleyeceğiniz bir video, video olmuştur. Ee, V I P Gross sizin de oralarda varsa benim hoşuma gitti. İnşallah sizler de uğrarken beni hatırlamış olursunuz. <laughs> Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri. Abone olmayı unutmayın inşallah. Abone değilseniz bol beğeni videolarımı ön plana çıkartıyor. Bol beğeni ve yorumlarla desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri.